Bugün çok güzel bir videoya karşınızdayız. Birlikte gökdelen yapacağız. Gökdelen için kuvars blue ve boyalı cam gerekiyor. Şöyle. 15 tane şöyle. Yine 15 tane de böyle koyuyoruz. Her tarafı 15'er koyuyoruz. Köşelerine 5'er yükseltiyoruz. Toplam 5 olacak. Bir tane koymuştuk. O yüzden 4 tane yükseltelim. Öbür köşeleri de aynısını uyguluyoruz. 1, 2, 3, 4. Şöyle sabah yapalım. Evet arkadaşlar. Beşer yapmış mıyız? Şöyle bir tane daha yükseltelim. Evet arkadaşlar. Ve yaptığımız köşeleri birleştiriyoruz. Öbür köşelerle de birleştirelim. Evet arkadaşlar, birleştiriyoruz. Son bir tane daha kaldı. Evet arkadaşlar, birleştirdik. Şimdi 4 katta 4'er daha yükselteceğiz. 3, 4. 1, 2, 3, 4. Şuraya da yapalım. 1, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar, yaptık. Yine birleştiriyoruz.
Şurayı da birleştirdik. Son bir tane daha kaldı. Evet arkadaşlar, şurayı da birleştirdik. Şimdi üstüne bir kuvars daha koyuyoruz. Ama iki kuvars koyuyoruz. Ondan sonra şöyle yapacağız. Şurayı ineceğiz. Şöyle olacak. Böyle olacak. Öbür köşeleri de aynısını yapacağız. 1, 2. Şuraya şöyle, şuraya da şöyle. Şuraya siliyoruz. Şuraya da siliyoruz. Evet. Öbür köşelere de aynısını uygulayacağız. Bu arada iki tane yapacaktık. Tamam. 1, 2. Bir tane koyuyoruz. Şöyle. Şöyle şurayı kırıyoruz. Köşemiz daha kaldı. 1, 2. Bir tane daha. 3 tane koyuyoruz. Şöyle. Şunu, şunu kırıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. Şu ikilileri birleştiriyoruz ilk önce. Alta yaptıklarımızı birleştirelim. Evet. Şuraları da birleştirelim. Evet arkadaşlar. Şimdi de şunları birleştireceğiz. Öbür köşeleri de birleştirelim.
Evet. Şimdi bir kat daha yapacağız şöyle. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Birleştiriyoruz sonra yaptığımız katı. Evet, devam edelim. Evet. Sonra 2, hatta 3 yapacağız. Şöyle. Şuraları kırıyoruz. Yine aynısını yapacağız. 1, 2, 3. Şöyle şöyle. Şuraları kırıyoruz. 1, 2, 3. Şöyle şöyle. Şuraları kırıyoruz. 1, 2, 3. Şöyle şöyle. Şuraları kırıyoruz. Ve sonra şuraları birleştiriyoruz. Devam edelim. Evet, şöyle yapıyoruz. Birleştirdik. Ondan sonra yine dörtlü koyuyoruz üstüne. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sonra birleştiriyoruz şunları. Dörtlü yaptığımız katları. Evet, şuraları da birleştiriyorum.
Şimdi şöyle yapacağız. 1, 1, 2, 3, 1, 2. Yine aynısını yapıyoruz. 1, 2, 3, 1, 2. Kırdık. 1, 2, 3, 1, 2. Kırdık. 1, 2, 3, 1, 2. Kırdık. Şimdi birleştiriyoruz. Şuraya da birleştirelim. Şuraya da birleştirdik. Şuraya da birleştiriyoruz. Şuraya da birleştirelim. Evet, şimdi bunları birleştiriyoruz. Şimdi bir kat daha yapıyoruz, dörtlü. İsteyen çok uzatabilir ya da az uzatabilir. Fark etmiyor. Şöyle biz şöyle yapacağız. İsteyen daha çok uzatmak isteyebilir. Yapabilir. 3, 1, 2. Yine köşelere aynı şeyi uyguluyoruz. 1, 2, 3, 1, 2. Kırdık. Yağmuru durduralım. 1, 2, 3, 1, 2 yaptık. Kırdık şuraları. Ve yine birleştiriyoruz. Şöyle. Bir tarafları da birleştirelim. Birleştirdik. Şöyle gündüze alalım. Daha güzel gözüksün her yer. Birleştirdik. Şurayı da birleştiriyoruz. Ve üstteki yaptığımız şeyleri de birleştirelim. Birleştiriyoruz. Birleştirdik.
Birleştirdik. Şöyle yaptık. Evet arkadaşlar, şöyle yapmak istedim ben. Bir de şöyle yapacağız. Bitirdiyseniz ya da daha çok uzatmak isterseniz daha çok uzatabilirsiniz. Ve en sonunda şöyle yapıyoruz. 1, 2, 1, 2. Bu sefer ikili yapacağız. Şöyle. 1, 2, 1, 2. Kırdık. 1, 2, 1, 2. Kırdık. 1, 2, 1, 2 köşesini kırdık. Tamam. Ondan sonra şöyle yapıyoruz. Tamam. Şuraları da birleştirelim. Ve en son şöyle en üstünü birleştiriyoruz. Ve şöyle yapmak istiyorum. Şöyle yaptık. Ve mavi camımızı artık almanın zamanı geldi. Bu arada şunu da şöyle tamamlayacağız. Tamam. En alta iniyoruz. Ve sıra geldi camları yerleştirmeye. Camları sıra sıra yerleştiriyoruz. Son katımıza kadar. Zaten camları birleştirdikten sonra bitiyor. Kolay bir yapım. Tabii kapıları da koyacağız birazdan biz. Kolay bir gökdelen yapımıyla karşı karşıyasınız şu an. Zaten harika bir gökdelen olacağına inanıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Ve böyle videoların devamının gelmesi için abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Evet. Şu tarafa da yapıyorum. Bu arada biraz vakit alabilir camları yerleştirmek. Ama yine de kolay bir gökdelen yapımı. Şu tarafını da birleştirelim.
Şurayı da birleştirdik. Tamam. Şimdi ikinci katımıza gelelim. Evet, yapıyoruz. Tabii siz bu video bittikten sonra biz sadece şu an içini göstereceğiz. Ama siz işte biz sadece dışını yapacağım şimdi ben. Ama siz içe dekor olarak bir şeyler daha katabilirsiniz. Gökdelenimiz harika oluyor. Evet. Devam edelim. Evet, bu katı da bitiriyoruz. Bitirdik. Şimdi geldik buraya. Buralara da döşüyoruz camlarımızı. Buraya da döşeyelim. Bu kadar da camı döşüyoruz. Burayı da yaptık. Şimdi üste geçiyoruz. Evet, yapıyoruz. Evet. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar gökdelenimiz yavaş yavaş güzel olmaya başladı. Bakalım kaç katımız kalmış. Az kalmış. 2-3 dakika sonra bence bitiririz diye düşünüyorum. Zaten kolay ve basit bir gökdelen yapımı olduğuna da inanmak istiyorum. 10 dakikanızı bile almaz. Katı tamamladık. Yine birlere geldik. Birleri de yine cam döşüyoruz. Şuraya da gelelim. Bu arada gökdelenin en üst katına minik bir tane teras yapacağım. Siz de benimle durdurup, ben hızlı yapıyorsam size göre yavaş yapmaya çalışıyorum ama size göre hızlı yapıyorsam videoyu durdurup siz de yapabilirsiniz. Şurada bu katı tamamladık. Evet.
Bu arada güzel oluyor. Bakalım az kalmış. Az kalmış. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle yapıyoruz. Camlarımızı döşüyoruz. Güzel bir gökdelen oluyor. Yavaş yavaş. İlk bir şeye benzemiyordu ama şimdi gerçekten bir şeye benzemeye başladı. Harika oluyor. Evet, bu katta tamamladık. Yine birileri geçtik. Yine birilere cam döşüyoruz. Şöyle şuraya da koyalım. Tamam. Şuraya da koyalım. Tamam. Şimdi son kata geliyoruz. Az kalmış. Şuraya da birli döşüyoruz hala. Şöyle. Son herhalde bu da belli olarak. Arkadaşlar güzel oluyor. Şimdi şuralara yapıyoruz. Birazdan güzel olmaya başlıyor. Evet, gökdelenin son katlarına geliyoruz. Üstüne şöyle kapatıyoruz. Bu arada şunun üstüne gelmiyoruz şunun. Sadece camın üstünü kapatıyoruz kuvaçta. Şöyle cam düşürelim. Evet. Şimdi istediğiniz renk ince cam alabilirsiniz. Ben uyumlu olsun diye şöyle açık mavi boyalı cam, ince cam alacağım. Uyumlu olsun. Ama siz istediğiniz ince camı kullanabilirsiniz.
Şöyle. Güzel oluyor. <laughs> Vallahi güzel oluyor arkadaşlar. Gerçekten güzel oluyor. Ve şuraya da bir tane koyduk. Üstüne de bir tane daha koyuyoruz. Ve gökdelenimiz tamamlanmış oluyor. Arkadaşlar harika bir gökdelen yaptık sizinle. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Hepinize bay bay.